Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet, sabah. Sabah değil, hatta öğlene doğru. Saat çok erken değil. Şöyle Antalya'ya muhteşem yağmurlar yağdı arkadaşlar. İki gündür, üç gündür böyle konuşamadım. Vallahi ortalığı böyle <laughs> sular, seller götürüyor yani, sizin anlayacağınız. Çatıdan da gördüğünüz gibi ıslak. Daha sabah yağıyordu. Ee, şöyle kuşları dedim bir dışarı çıkartayım. Bir hava alsınlar. Şöyle eşini kovalayanlar var. Şeyin içinden yem yemeye çalışanlar var. Yavru. Bunu da kanadını makasladım. Geçen bunu çıkartmamıştım, biliyor musunuz mu? Hayvan içeride sıkılıyor. Onunla makaslayayım da onu da çıkartayım dedim. İyi yağmur yağdı arkadaşlar önce. Baba baba bu kim? Bu kim? Baba Resası arkadaşlar. Herkes orada sırada bekliyor. <laughs> Bu uyanık yem yemeye çalışıyor. Evet, yeni cici yemliğimizde ilk siftahımızı yapalım. Dur, dur yavrum. Dün çok sevdiğim bir kardeşime ızgara almaya gittim. Arkadaşlar ızgara lazım olmuş. Ee, ona ızgara almaya gitmişken dedim kendime de bir yemlik alayım bari. Bir yemlik, biraz da karışık yem aldım. Akşam akşam bayağı bir olduk yani. Dedim, Gökhan abiyle birlikte gittik. Dedim Gökhan abi e, sen de bir şeyler alacaksan al. O da ihtiyaçlarını aldı. Birlikte güzel bir alışveriş yaptık. Ee, bu geniş yemlik daha iyi olduğunu düşünüyorum. İçeride de iki tane elli santimlik var yemlik. Bu da içeride duracak. Yani içeride bir metre, bununla birlikte iki metre yemlik olacak. Bol bol yemlik bulunsun. Hayvanlar, yavrucaklar rahat rahat yemlerini yesinler. Ee, bu sefer yem olarak marka vermeyecektim de neyse vereyim. Hobby'nin buğdaysız olanını aldım arkadaşlar. Karışık. Ee, onu deneyeceğim. Hobby'nin buğdaysızını aldım. Kendim de yıkanmış buğday katıp kuşlara veriyorum. Buğdaylı almadım. Nasıl olsa bizde buğday var diye. Saf karışık. Ee, ondan aldık. Şu anda gayet de severek yiyorlar. Görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı göremiyorum.
Kuşların tamamı burada. Bir tane dişi içeride yumurtaya yatıyor. Onun haricinde orta alanın kuşları hep burada. Hepsi gayet güzel güzel yiyorlar. Lan şu çirkine bak ya. Şu çirkin ne yaptı kendini ya. Ayak takımı var ya, muhteşem arkadaşlar. Şunun tepe, ince bir tepesi var. Bir paça var. Mükemmel böyle yana doğru kılıç paça. Acayip bir paça yapısı var. Paçalar şu anda kırık. Ee, şu resasilerden filan kümesi azaltayım. Baba resasiye bir eş, oğluna bir eş. Ya iki takım bırakacağım herhalde. Geri kalan full şut olacak. Sonra bu paçası kırık olanların filan paçalarını çekeceğiz. Yani orta alan bir tam nizami boşaldığı zaman paçası kırıkların filan paçalarını çekeriz. Ee, dış parazitlerini tekrar bir daha bir yaparız. Şu anda zaten hani genel kolay kolay öyle kuşlarda pek kaşınan parazitli olan yok. Bir kurt ilacı yaparız. Kuşlara böyle şeklini şemalini bir düzeltelim yani. Kuşlar böyle bir fiyakalı dursun. Ee, bu şeyi ortadan hiç kaldırmıyorum, ızgaraları. Kuşlar dış alanda yem yerken sürekli üstünde dursun diye. Birbirinin ağzından düşen yem diğer alıp yemesin diye uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden koyuyorum. Onun mantığı da bu. Yani gösteri olsun diye değil. İçeride zaten ızgaranın üstünde yiyorlar. Onun mantığı da bu. Evet. Ee, kaç takım resasi? Resasilerden bayağı gidecek ya. Şurada var bir takım hazır eş. Şunun içinde. Bir takım mat. Oraya attım ki. Ee, hani banko eş olsun. Baba Resasi'nin eski hatunu biraz kilo olarak zayıflamış. Yağlı bir resasi arkadaşlar. Ee, bir erkekle eş almış. Yumurtlayacak gibiydi. Geçen arkadaşlar abi yumurta felcine dekavit filan at diye. Arkadaşlar biz onların videosunu daha önce çektik zaten. Hani yumurta felcinde dekavit vermeniz gerektiğini söylemiştik. Yumurta felci tedavisi de var kanalda. Ama gene de çok teşekkür ederim yorum yazdığınız için. En azından hani bilmeyenler de şey yapsın, faydalansın. Ben Dekavit'in bir tık daha kuvvetlisini aldım. Onu kullanacağım. Dün hangisini attım? Dün kepez dişi Miro'ya attım. Bunu atmadım. Buna da atayım.
Çok güzel bir dişimdir. Çok beğeniyorum bunu. Altı yani muhteşem yavrular çalışıyor. Bunu tekrardan biraz bir kilo aldıralım. Biraz kilo olarak zayıflamış. İşte yumurtlayacağım da böyle yumurta felci şey oluyor. Hemen onu da geçirelim. Bunu üretime devam edelim. Şu an Baba Resas ile eş değil. Ee, Baba Resas'ı başka bir dişiyi kovalıyor. Miro dişi kovalıyor. Çok enteresan. Baba Resası ile tekrar eş atacağız. Ama önce hayvanı bir düzeltmem lazım. Yani bu halde gidip de eşe at hayvanı falan dedim mi Baba Resası onun suyunu çıkartır. Önce sağlık, sonra üretim. Kuşun önce sağlığını düzelteceğiz. Sonra üretim yapacağız. Zaten ortada bir sürü hatun var. Baba Resası götüreceğini götürüyor. Yakışıklı kuş. <laughs> Buradan ona kolay kolay hayır diyecek çıkmıyor arkadaşlar. Kümesin en yakışıklı delikanlısı bak karşıda. Oradan yeşillik yiyor. O yeşillik de muhteşem oldu oraya. Çok sevdim onu. Ee, hatta dur. Şuradaki şeyi oraya koyayım ki yeşilliğin üzerine rahat rahat çıkıp yesin. Oğlum sende kanat mı var lan? Ana. Heh. Kuşların çoğu kanatlıymış ya. Ben bunları kanatsız diye çıkartıyordum. Şöyle. Yine burada bir yağlı erkek. Şurada Şahin'in kızı var. Şurada yağlı platin dişimiz. Hapşuracağım galiba. Evet. Kaldığımız yerde. Kızım sen yürürken aksiyon mu? Birazdan arsaya gideceğim. Dün arsada video çekiyordum. Muhteşem bir giriş yaptım. Çok erken gittim arsaya. Böyle ee, kuş uçuracağım. Yağmur başladı. Onun devamını bugün belki çekebilirim yani. beş dakikalık bir girişi var. Semaver yakma, sohbet filan. Ondan sonra yağmur yağdı. O video yarım kalmıştı. Bugün muhtemelen ona devam ederim. Reis'le görüştüm az önce. Hadi nerede kaldın filan dedi. Özlemiş.
Şimdi gideceğiz. Ee, ona da video çekeceğiz. Bana da video çekeceğiz. Bunu da dedim hani çekeyim. Çatı videosu enteresan bir şekilde abi terası çek, terası çek, terası çek diye çok şey geliyor. Hani sohbet muhabbet videoları daha çok sarıyor diye düşünüyorum. Demek ki yani burada bunları da seven çok değişik bir kitlemiz var. Şu platin eşiyle yumurtladı. Yağlı olan. Arkadaşlar yumurtaları kırıldı. Kısmet diyorum. Önemli değil, daha çok genç kuş. Daha yüzlerce yumurta yapacak. Şuradaki çirkin var bir tane bak. Şu arkada tepeli. O da efsane Pele'nin oğlu arkadaşlar. Pele'yi bir tane Hımmi'ye vurmuştuk. Pele Hımmi yavrusu. Böyle bir değişik bir şey çıktı. Bunun da ayak paçaları çok güzel. Böyle yana doğru kılıç. Çok güzel ayak takımı var. Ee, bu işte kırılma, bırılma bilmem ne böyle. Ayak takımları kuşların hep ziyan oluyor. Aslında şebapçılar gibi böyle dikkat etsen var ya mu- muhteşem olur yani. Kumda falan beslesen. Bunların acayip paça var arkadaşlar bu kuşlarda. Benim mirolarda e, genelde böyle çok dar paça yok. Al bak şu, şu dişi öndeki karamel soyundan bak ayak paçaları hep ızgaraya takılmış, kırılmış. Karamellerde ne biçim paça var. Samet'in orada çektiğimde biliyorsunuz bu karamelin acıbal serisi. Yani burada benim kuşların paçaları hep kırılıyor. Bunların paçaları çeksen böyle kumda, şebap kumunda besleyeceksin sıfırdan. Acayip bir ayak takımı var bu kuşlarda. Biz ayak takımını muhafaza edemiyoruz. Bak az önce koyduğum şeye yağlı platin çıkmış. Bak şuna güzelliğe bir bak ya. Ne, ee, nasıl söyleyeyim? Çok enteresan bir rengi var kuşun. O dişinin. Böyle kuşa baktıkça içim açılıyor ya. Bir seviyorum yani kuşu. Normalde hani Miro harici pek e, renk tutmam. Severim de hani Miro harici mesela şabapları ben çok seviyorum. Şabap, Sabuni, Miski, Yusufi. Bu tarz kuşları çok seviyorum ama hani Mirocu olduğumuz için genelde Miro ağırlıklı. Ama bu platin de ayrı bir tat veriyor yani.
Bu erkeği yanına bir tane düz dişi takıp göndereceğim ya. Tepeli miro çalışmak isteyene bu dadaş soylarından arkadaşlar. Tepe hatasız, kulaktan kulağa, paça bel bembeyaz. Hafif böyle kanat tonajı açık. Ee, buna iyi bir düz miro takacaksın yanına, koyu. Şu anki eşi bu. Ee, bu, bu bununla birbirine gitmiyor zaten, bunlar birbirine. Erkeği normal aslında kendimiz çalışsak da olur da e, zaten biz dünyanın şeyini aldık. Kuşunu aldık. Ee, Instagram'dan takip ediyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar bu aldığım kuşlar e, ya bir kısmı burada duruyor, bir kısmı da çok sevdiğim arkadaşımda duruyor. Ee, ortak şey yapıyoruz. Bak o bir resasileri göndermiştim. Dünya kadar üretip gönderdi buraya. Ee, tepeliler de şeye gidiyor gene. Böyle çiftlik gibi devasa bir kümes düşünün. Oraya gidiyor. Orada üretiliyor. Çünkü şey çok. Bizim e, çatıdan dolayı biliyorsunuz buraya fazla bakıcı koyamıyoruz. Arsadaki bakıcılar da işte düz miro çıkartacak. İşte ne bileyim hmm, oyun kuşu. Bak şimdi Sivas'ın yavrusunu uçuracağız. Sivas'ın yavru yok. Şekerinin yavru uçuracağız. Ee, ortada yavru yok. Arsadaki bakıcıları da o amaçla kullanmayı planlıyorum. Ee, böyle üretim yapılıp geliyor arkadaşlar. Öyle bir ortak çalışma içerisindeyim. Of, şundaki güzelliğe bak. Maşallah maşallah. Bunu var ya geçen iki ay önce bunu e, dişiyle birlikte iki buçuğa veriyordum. Şunla. Şu arkadakini böyle vereyim mi vermeyeyim mi vereyim mi vermeyeyim mi diye de düşünüyordum arkadaşlar. Yani böyle içimde bir ukde kaldı. Ee, alan arkadaş trafik kazası geçirmiş. Buradan tekrar geçmiş olsun diyorum. Alacak olan. Kaza resimleri, videolarını falan attı. Yani bayağı kötü. Bir an yani iyi ki satılmamış diye şey yapıyorum yani. Ayrı bir seviyorum bunları. Kafaya baksana abi, kuş tüyü de daha kafayı yeniden bir doldursun. Muhteşem bir kafa rengi olacak. Şu göğüsteki koyuluk falan zaten beni benden alıyor. Bir de bunlar ikisi yağlı fitilli arkadaşlar. Tekrar bir kanada gelecek. Sonra bu Miro gibi parlayacak. Dişi parlamaya başlamış zaten. O da Allah'ın izniyle parlayacak. Evet, kuşları içeri alalım. Gideyim bir kahvaltı yapayım. Sonra reisin yanına gidelim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Aa bak şu iki resası da eş almış. Ne onlar? Dur bakayım. Erkek. Baba Resasi'nin oğlu mu? Galiba oğlu. Şurada vardı bir takım. Ne oldu onlar? Buraya şurada forluk eksikti. Aa bak. Yuva sarıyorlar. Arkadaşlar. Şurada var bir takım. Çok güzel resasi. Bunları vereceğim. Almak isteyen olursa beş yüz T L'ye verip geçeceğim. Artı yol. Instagram'dan ulaşsın. Erkek falan var ya. Kaya gibi kaya. Şöyle görüyorsunuz. Yani biraz azaltmamız lazım. Her yer kuş çünkü. Yavrular. Sizi ben yerim. Sizi ben yerim. Vantabile'nin bir erkek kardeşi bu arkadaşlar. Şuna renge baksana ya. Maşallah maşallah. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.